Polislik dünyanın en zor işlerinden biridir. Bütün gün suçlularla uğraştıktan sonra eve dönüldüğünde normal hayata adapte olmak sıcak ve soğuk su gibidir.
Nasılım ha? Nasılım? Yakıştı mı bana?
Bilmem. Yani şimdi sen polis misin?
Evet.
Yani kadın polissin ha?
Evet, kadın polisim.
Evde?
Evde karınım.
Zor şartlarda zorlu görevleri yerine getirir polisler. Katilden hırsıza, uyuşturucu satıcısından dolandırıcıya kadar toplumu kirinden arındırmaya çalışırlar. Halkın emniyetini sağlamak için gece gündüz demeden uğraşırlar.
Ben polis memuru Leman Akça. Görevime hazırım efendim.
İnsanların güvenli bir ortamda yaşamaları için büyük çaba gösterirler.
Asayiş şubesinde çalışacaksın. Hayırlı olsun kızım.
Özel bir karşılık beklemeden hiçbir meslekte olmadığı kadar mesai yapar polisler.
Sağ olun efendim.
Tüm polislerimize sağlık ve görevlerinde başarılar dileriz.